Uzaklaş uzaklaş. Hocam buraya taşıyacak şimdi. Taştı taştı taştı. Kaç kaç, yüksek yüksek. Yüksek taşıyor, çekilek. Hocam çıkma çıkma çıkma, git.
Köprüyü alıyor, yukarı çıkın.
Gitme. Allahu Ekber.
Hocam taştı.
Taştı taştı abi. Taştı. Kaç kaç kaç. Koş. Abi koş Hilmi abi, koş koş koş. Yukarı çık. Gel gel gel, arabalar gitti, gel. Koş. Yukarı çık. Gel arkana bak, arkana. Geliyor. Geldi. Alt katlarda kimse kalmasın hocam. Alt katlarda kimse kalmasın, alt katlarda. Alt katlarda kimse kalmasın. Anons yapın, bırak telefonu, aşağılara in. Oğlum arabada in lan. Abi araba. Lan gel gel, nereye gidiyorsun? Kapandı oğlum, arabaların hepsi gitti, kaç arabadan kaç. Hocam su geldi, gel gel, bırak arabayı. Doldu, milleti aldı götürdü bak. Milleti aldı götürdü, yine in. Hocam arabayı bırak, arabayı. Milleti götürdü şurada, herkes aldı gitti. Arabayı bırak, kapat kapıyı bırak.
Eyvah eyvah eyvah.
Alt katlarda insan kalmasın, alt katlarda. Hocam alt katlar. Alt katlarda birisi var mı? Alt katlarda insan var mı? Hocam bırak çık.
Muhasebe.
Muhasebe hocam, oraya giremezsin artık. Bitti He.
Yo, aldım.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hocam burası dolacak şimdi. Hocam çok kişi ölür burada. O tarafta hep adamlar, bak bak şu karşıya bak. Hocam çok kişi ölür, orası adam doluydu.